Ne?
Sıyırıyor. Açıyor. Başta sıyırıyor gibi oluyor, sonradan açıyor. Ben bastırayım ben.
Hmm. Şeyin kafası buraya sığmıyor ya. Aşağıdan olmuş işte işin galiba da. Benden.
Şu yamuk ya sen şey yapıyordur. Dur. Şundan çekişle vurak. Enişte.
Bir dakika dur. Tamam şimdi hemen. Çekeceğim vurmaya gerek yok, çevir.
Gevşemiş midir ya? Aynen.
Yıldız anahtar olsa dört köşeye de otursa.
Aynen.
Hani ne yaptın söylesen arkadaşlar büküyor. Ona göre değiştiriyor.
Şöyle bir şey versene. Bir tane şey on yedi. Dönmeye başladı.
Değil mi? Çekelim.
on dokuz daha sonra.
İşte hadi.
Dur enişte, oralar şişmez şu an.
Açılmış.
Bunlar taze taktı değil mi?
İyice sıkın. Eldiveniyle sıkıyor. Eldiven giydi elin acıyordu. Ondan sıkamıyor.
Bunun arkası doymuyor.
Çevir.
Öbür civatayı ben tutayım, sen aç. Dur bir dakika. Tamam.
Hadi sen çevir.
Yok, sıyırdı.
Onu, onun el acıdı herhalde, sıkı edemiyor.
Onun için. Ben yapayım mı?
Al şunu tut bakayım.
Sen şunu tut işte.
Eldivenini giy, elin acımaz. Belki daha iyi kuvvetli sıkar.
Yok, elim yine acımıyor da.
Buradan böyle.
Daha iyi, ilk başta dönüyordu.
Çek. Anahtarı görüyorsun. Bir ters bir düz yapıyorum böyle çevirdikçe. Görüyorsun değil mi ama?
Geçmiş zaten. İşte bu tarafta dönüyor.
Dönüyor mu?
Ben tutayım, şurayı şey yapak yani.
Ha sen tak şeyi.
Şimdi daha yeni yaptığımız iş, e, kazayağının ayaklarını değiştiriyoruz. Bakın şu eskisi, yani artık bitmiş. Bakın şu da yenileri. Yani arasındaki farka bakın. Bunlar da ön tarafların, şuraların. Biz önlere bunu kullanıyoruz. Arkaya bunları kullanıyoruz. Bittiği için, artık yamulduğu için, vakti geçtiği için de değiştirmek zorundayız bunları. İki tanesini söktük ama uzun zaman kullanıldığı için, yani bir iki sene kullanıldığı için paslanıyor. Paslandığı için de zor çıkıyor.
Pas sökücü ve mazot döktük biraz yumuşaması için. Ama ona rağmen yine de bazı yerler zor çıkıyor. Burada eniştem ve babam hala uğraşıyor.
Yaparsa baban yapar bu işi zaten.
İkisi de bu işlerden iyi anlıyor bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Keski var mı keski?
Şöyle pasını oynadı. Yok sığırmasın diye.
Sıyırıyor mu?
Şu şey açar belki gayrı ya.
Kurbağacık mı?
Ee, şunun annene.
Hadi şuraya dayan bir.
Gelmiyor.
Tamam oğlum şurası tam yere sıkacağım yer değil mi?
Sen şunu tut, ben sıkayım onu.
Şöyle hadi hadi.
E, sen şu Gazi'ye ver Gazi.
Sen şu o taraftan nasıl bırak bana.
Eldiven giy Gazi, sen de giy.
Ha. Bakayım bana. Yok tut, iyi tut. Ha, al ha. Aferin çok.
Komple vidayı koparttık.
Olsun var. Çok güzel olmuş. Çekiciyle vurdum ya, çekiç kırdı herhalde. O iyi olmuş. Çok güzel oldu. Evet. Eski bunu basmayın. Çok güzel oldu.
Sen şu anahtarı al gel.
Şunu ayağınızın altından alayım ben.
Arkayı tutan, arkayı tuttuğumuz anahtarı ver. Hangisiydi? Bu anahtarı hangisiydi? Benim elimdeki miydi lan?
Bakayım abi nasıl şey?
Hı. Ne? Hı, şimdi. Ver bakalım. Dur bir dakika.
Tut
Bunun biri gevşemiş ya.
Olacak ne? Bas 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 bas.
Bunu da kırdık.
Çok güzel.
Kısa yoldan hepsini çıkartıyoruz tek tek.
O zaten oynuyordu ya, o şeye sürdükçe kesmiş oğlum.
Tamam tamam.
Hmm,
Tamam.
Gevşek.
Bak bak.
Hepsini tak sonra sıkalım kardeşim.
Tamam.
Hepsini tak yerleştir. Onu gevşesin. İki önem artıyor.
Bu nedir ustam, anlat bize. Niye bu suyun içine koydun?
Bu mazot. Normal bildiğimiz. Biraz pas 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 sökmesi için bunun içine koyuyoruz.
İçtiğimiz mazot.
Yumuşatıyor. Pas sökücü de sıktık. Ama <laughs>
Çalışıyor adamlar. Amare verme sürekli.
vidalar eski olduğu için mecburen yine de takılıyor.
Bunlarda da bir büyük bir küçük vida oluyor. Büyük üstte, küçük aşağı takılıyor. Da yalnız bu vidayı sökerken kırmıştık. Baba bir tane küçük vida getireceğim şundan. Hatta iki tane getireceğim. Bu, sağ, bu sağlam. Şöyle göstereyim. Biraz daha çok. Biri büyük, biri küçük. Büyük olan üstte, küçük olan aşağı takılıyor.
Yürü be.
Bu da son hali. Şu eski olanlar bu tarafları bittikten sonra ters çevrilip öbür tarafı kullanılmaya başlanıyor. Yani şu yenileri iki taraflı, çift taraflı, bir bu tarafı bir bu tarafı. Bu taraf bittikten, kullanıldıktan sonra şu hale geldikten sonra ters çevriliyor. Yeniden sivri tarafı kullanılmaya başlanıyor. Bu şekilde gidiyor. Bunların iki tarafı bitmişti. Bu varmış. Bunu devam, ters çevirip kullandık. Bunun bakın burası bitmiş. Ters çevirdik. Sivri olan tarafı kullanılmış. Bunun da burası bitmiş. Burası biraz daha gider. Ondan sonra bu da değişir. Hepsini böylece değiştirmiş olduk. Son hali de bu şekilde. Aslında kazaya bu arkadakiler. Yani kazaya diye buna deniyor. Çift taraflı olduğu için. Arkalar bu şekilde. Önler bu şekilde. Videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın.